Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. LGS videosu çekmeye karar verdim. Üslü ifadelerde bir testle başlayacağım. O teste geçmeden önce negatif sayıların tek kuvvetleri, negatif sayıların çift kuvvetleri nedir onu anlatayım. Eksi a'nın mesela tek kuvveti her zaman negatiftir. Eksi a üzeri tek sayıdır. Peki eksi a'nın çift kuvveti ne olacak? O da artı olacak. Yani negatif sayıların tek kuvvetleri negatiftir. Çift kuvvetleri pozitiftir. Artı yazmamıza gerek yok. A üzeri çift sayı olacak. Mesela bir örnek verelim. Eksi 2'nin küpü ne olacak? Eksi 2'nin küpü nedir? 8'dir. Eksi 8. Eksi 2'nin dördüncü kuvveti ne olacak o zaman? Çift kuvvet olduğu için artı 16 olacak. Artı 16. Peki soruya dönersek, yalnız şurada şunu belirtmek zorundayım. Eksi 2'nin dördüncü kuvveti ile eksi 2'nin dördüncü kuvveti birbirine eşit değildir. Neden? Parantezin içindeyse eksi ve parantezin dışında bir çift kuvvet varsa her zaman pozitiftir. Yani eksi 2'nin dördüncü kuvveti, bu dördüncü kuvvet eksiği etkiler, pozitiftir, artı 16'ya eşittir. Peki bu tarafa geçersek buradaki eksi eksi olarak kalır. Buradaki 4 kuvvet olarak 4 sadece 2'ye aittir. Eksiye ait değildir. Eksi eksi olarak kalır. Yani 2'nin dördüncü kuvveti 16 ama eksi kaldığı için eksi 16. 16 eşit midir eksi 16'ya? Hayır, eşit değildir. Yani parantez olup olmadığına dikkat edeceğiz. Evet, soruya dönersek hangisi yanlıştır diyor. A şıkkına bakalım. Eksi 5'in karesi çift kuvvet olduğu için artı 25. Evet, bu doğru. Bursa'ya bakalım. Eksi 4'ün küpü. Bu tek kuvvettir. Tek kuvvet olduğu için eksi eksi olarak kalır. 4'ün küpü nedir? 64'tür. Bu da doğru. Peki C şıkkına bakalım. Eksi 3'ün 4. kuvveti. Bahsettiğim gibi 4 sadece 3'e aittir. 3'ün 4. kuvveti eksi eksi olarak kalır. Eksi 3'ün 4. kuvveti 81. Bu da doğru. Denizli'ye bakalım. Şöyle yapıyorum. Eksi eksi 2'nin 4. kuvveti nedir? Artı 16'dır. Ama başında eksi olduğu için eksi 16 olması gerekiyor. Artı 16 olarak verilmiş. Yani Denizli yanlış olandır.
Evet, bu soruya bakalım arkadaşlar, ikinci soruya. Şöyle bir işlem verilmiş. Bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. 1'in 100. kuvveti. 1'in bütün kuvvetleri daima 1'e eşittir. Evet, 1'in bütün kuvvetleri daima 1'e eşittir. Eksi diyorum. Eksi 1'in tek kuvvetleri daima eksi 1'e eşittir. Bu tek sayı 101, tek sayı eksi 1'e eşittir. Peki eksi 2'nin sıfırıncı kuvveti. Dediğim gibi bu sıfır sadece 2'yi etkiler. Oradaki eksi parantezin içinde olsaydı belki 1 diyebilirdik. Artı 1 diyebilirdik ama eksi kalacak. 2'nin sıfırıncı kuvveti nedir? 1'e eşittir. Eksi ile eksiyi çarpacağız. Nedir? Artıdır. 2 bölü eksi 1'den eksi artının eksiye bölümü eksidir. 2'nin 1'e bölümü nedir? 2'dir. Eksi 2'ymiş cevap. Evet arkadaşlar, bu soruyla devam edelim. 6'nın eksi 2. kuvveti. Şimdi bir sayının negatif kuvveti varsa, yani mesela x'in eksi a'nıncı kuvveti. Negatif kuvvet şu anlama gelir. Bunu ters çevir. Yani x ifadesini tabanı ters çevir. Çarpmaya göre tersini al. Çarpmaya göre tersi x'in çarpmaya göre tersi 1 bölü x'tir. Bunun a'nıncı kuvveti. Peki 1 bölü x üzeri a olarak yazarız. 6'nın eksi 2. kuvvetine bakalım. 6'nın eksi 2. kuvveti. 6'yı çarpmaya göre tersini al. Evet, alalım. Bunun karesini yaz. 1 bölü 6'nın karesi. 1'in karesi 1'dir. 6'nın karesi de 36'dır. 1 bölü 36'ymış. Evet arkadaşlar, dördüncü soruya geçtik. 1 bölü 3 üzeri 5 sayısı hangisine eşittir? 1 bölü 3 üzeri 5 aslında 3'ün eksi 5. kuvvetidir. 3'ün eksi 5. kuvveti nerede var? Şurada. Ceyhan'dır doğru cevap. Evet arkadaşlar, 5. soruya geçtik. Eksi 1 bölü 128 diyor. Şöyle yapacağız bu soruyu. Eşittir diyelim. Eksi 1 bölü 128. 128 2'nin kaçıncı kuvvetiydi? 7. kuvveti. Peki 2'nin 7. kuvveti. 1 bölü 2'nin 7. kuvvetinde şöyle yazarız. Eksi eksi olarak kalır. 2 üzeri aslında çarpmaya göre tersidir bunun. İşte 2'nin çarpmaya göre tersidir 1 bölü 2. O yüzden 2 üzeri eksi 7 yazıp bırakıyorum. Yani Bursa'ymış doğru cevap.
Evet arkadaşlar, 6. soruya bir bakalım. 1 bölü 10, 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 1 bölü 10. Kaç tane 1 bölü 10 var? 1, 2, 3, 4, 6 tane 1 bölü 10. O yüzden bir aynı sayının 6 defa kendisiyle çarpımı neydi? Hatırlayalım. Kendisiyle çarpımı 1 bölü 10'un 6. kuvvetidir. Peki 1 bölü 10'un 6. kuvveti, bakalım şıklara, öyle bir şık yok. O yüzden ne diyorum? 10'un eksi 6. kuvveti olarak yazıyorum. Çünkü çarpmaya göre tersi alınmış 10'un. O yüzden eksi 6. kuvveti yazmak zorundayım. Adana'ymış doğru cevap. Evet arkadaşlar, 7. soruya bakalım. Sayısının eşiti hangisidir diyor. Şimdi bu sorularda eksiler böyle havada uçuşuyorsa, şurada da eksi var, burada da eksi var. Şimdi içeride parantezin içinde eksi varsa, parantezin dışındaki ifade tek midir, çift midir? Ona bakacağız. Tek. Tek sayı. O yüzden eksi eksi olarak kalır. Eksi diyeceğim. 2'nin eksi 3. kuvveti. 2'nin eksi 3. kuvveti neydi? Çarpmaya göre tersini al. Evet, bunun 3. kuvvetini al. Eksi çarpmaya göre tersinin 3. kuvveti nedir? 1 bölü 2'yi 3 defa çarparsak 2'nin küpüdür. O da 8'dir. Eksi 1 bölü 8'miş doğru cevap. Evet arkadaşlar, 8. soruya geldik. 8. soruda şöyle diyor. 1 bölü eksi 5'in eksi 2. kuvveti. Şöyle yapacağım önce. Tek mi çift mi ona bakacağım. Çünkü parantezin içinde bir eksi gördüm. Şurada baktığımızda nedir bu? Çift sayı. Çift. Çift olduğu için nedir? Artıdır. Artı 5'in eksi 2. kuvveti olarak yazarım. Şimdi şöyle bir kural var. 5'in eksi 2. kuvvetini ben bu kuvveti artı yapabilmek için yer değiştirme yapabilirim. Paydadayken paya alabilirim. Kuvveti artıya çevirmek için bunu yapıyorum. Mesela payındaki ifade eksi 2 olursa nedir? Bunu paydaya alarak da aynı şeyi yapabiliriz. Yani 1 bölü 5'in karesi olarak yazabiliriz. Paydada bu. Bunu artıya çevirmek için eksi 2'yi kuvveti artıya çevirmek için paya alıyorum. Yani 5'in artı ikinci kuvvetine eşittir. Bölü 1. 5'in karesi de nedir? 25'tir. Evet, 25'miş doğru cevap.
Evet arkadaşlar, bu soruyla devam edelim. İşleminin sonucu kaçtır diyor. 12'nin eksi 1. kuvveti. Neydi? Hatırlayalım. 1 bölü 12'dir. Bölü diyorum. 4'ün eksi 2. kuvveti. Bunu ters çevir ve karesini al. 1 bölü 4'ün karesini alacağız. Peki 1 bölü 12'yi aynen yazıyoruz. 1 bölü 4'ün karesini de bir alalım. Nedir? 1 bölü 16'dır. 1 bölü 12'yi, şimdi burada bir bölme işlemi var. Birincisi aynen alınır, ikincisi ters çevrilip çarpılır. Peki 16 ile 1'i çarptık 16, 12 ile 1'i çarptık 12. Bunu 4 ile sadeleştirdiğimiz zaman 4 olacak. 4 ile sadeleştirdik 3. 4 bölü 3'müş doğru cevap. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. 11'de şöyle diyor. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu negatiftir diyor. Negatiftir. A, B, C ve D'ye. Önce C'ye bir bakalım. C çünkü şurada artılar gördüm. Evet, bir toplama işlemi var arada. Ve sayılarımız pozitif pozitif. İki tane pozitif sayının toplamı her zaman pozitiftir. O yüzden bu pozitif olacağı için nedir? Bu gitti. Bu pozitiftir. Hangisi negatiftir diyor. Onu bulmaya çalışıyoruz. Şimdi yukarıdaki sayılar, kuvvetler çok bizi ilgilendirmiyor. Çünkü sonucu negatiftir. Negatif bir değer çıkması için ya çıkarma işlemi ya da negatif sayılar, yani bu tabanların negatif sayılar olması gerekiyor. Negatif değil, pozitif, pozitif. Dolayısıyla arada da bir artı işlemi gördüm. Kuvvetler çok bizi ilgilendirmediği için nedir? Kuvvetlere bakmak zorunda kalmadım. Ceyhan gitti pozitif olduğundan dolayı. Denizli'ye bir bakalım. Denizli'de pozitif bir ifade var. Şimdi şurada baktık ki eksi 2'nin parantezin içinde eksi 3. kuvveti, yani bu tek sayı. Tek sayı olduğu için ne yapıyorum? Tek, tek sayı olduğundan dolayı bu negatiftir. Eksi, şu işlemin eksisi negatiftir bu ifadede. Eksi 2'nin eksi 3. kuvveti olacak. Eksi ile eksiyi çarptığımızda bunlar artı olacak. Nedir? Bu da pozitif çıktı. Pozitif bir sayı, pozitif bir sayı, toplama işlemi var. O yüzden bu da pozitiftir. Bu da gitti. Şimdi Adana'ya bakarsak A'ya bir bakalım. A'da diyor ki 3 üzeri eksi 4, 3 üzeri eksi 5. Bunlar birbirinden çıkarılmış. 3 üzeri eksi 4 demek şu demek, ters çevir 4. kuvvetini al.
Evet. Peki 3 üzeri eksi 5 demek ters çevir 5. kuvvetini al demektir. Peki 5. kuvvetini aldık. Bir sayı var, başka bir sayı daha var. 3'ün 4. kuvveti, 3'ün 5. kuvveti. Şimdi 1 bölü 3'ün 4. kuvveti tabii 1 bölü 3'ün 5. kuvveti. Şimdi bunlar yani şu ifadede çıkarma işlemini yapmayacağız. Çünkü şöyle bir işlem yapacağız. Acaba 1 bölü 3 üzeri 4 mü daha büyüktür? 1 bölü 3 üzeri 5 mi? 1 bölü 3 üzeri 4. Neden? Çünkü payları eşit olan ifadelerde payda küçükse 3 üzeri 4 daha küçüktür 3 üzeri 5'ten. Payda küçükse nedir? Bu daha büyüktür. Büyük bir ifade. Evet. Büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarılırsa ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarılırsa her zaman bu pozitif olur. Dolayısıyla Adana da gitti. Adana'yı da eledik. Hangisi negatiftir diyor. Şimdi B'ye bakarsak burada da aynı şeyi yapacağız. Bunu böyle 5 üzeri eksi 3'ü ters çevireceğiz. Evet, 1 bölü 5'in küpüdür bu. Peki 5'in eksi 2. kuvveti çarpmaya göre tersinin karesidir. Şimdi baktığımızda 1 bölü 5'in küpü mü daha büyük, 1 bölü 5'in karesi mi? Şu daha büyük bir ifadedir. Neden? Çünkü 5'in karesi küçüktür. Payları eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Yani küçük bir ifadeden büyük bir ifade çıkarıldığı zaman ne olacaktır? Negatif olacaktır. Evet, negatif olur. Bursa'ymış doğru cevap. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. 4'ün eksi 1. kuvveti var. Bir de 3'ün eksi 1. kuvveti. Bunlar birbirinden çıkarılıp sonra bunun eksi 2. kuvveti. En içteki ifadelerden başlıyorum. Üstlerine alıyorum önce. Şöyle yapıyorum. 4'ün eksi 1. kuvveti nedir? 1 bölü 4'tür. 3'ün eksi 1. kuvveti 1 bölü 3'tür. Parantezi kapattık. Eksi 2. kuvveti. Burada bir payda eşitleyeceğiz. Bunu 3 ile genişleteceğiz. Bunu da 4 ile genişleteceğiz. 3 ile genişletirsek kaç olacak? 3 bölü 12. 4 ile genişletirsek 4 bölü 12. Bunun eksi ikinci kuvveti. Evet, eksi ikinci kuvveti bunun. Peki, devam edelim bakalım. 3'ten 4'ü çıkarıyorum paydalar eşit olduğu için. Eksi 1 bölü 12 olacak. Evet. Bunun kaçıncı kuvveti? Eksi ikinci kuvveti. Şimdi negatif bir kuvvet olduğu zaman bunu böyle ters çevir anlamına geliyordu. Ters çevirirsek 1 bölü 12'yi eksi 12 bölü 1 olur.
Bunun karesini al. 12'yi 1'e bölersek nedir? 12'dir. Eksi 12'nin karesi kaçmış? Şimdi negatif sayının çift kuvveti var. Pozitiftir. 12'nin karesi kaçtır? Artı 144'tür. Evet arkadaşlar, 13. soruya bakalım. Eksi 5'in a'nıncı kuvveti sıfırdan büyük olduğuna göre diyor, a hangisi olamaz diyor. Hangisi olamaz? Şimdi sıfırdan büyük ise ne olması gerekiyor? Pozitiftir bu. Pozitif. Şimdi pozitif olabilmesi için ise a'nın kesinlikle çift olması gerekiyor. Evet. Çift olması gerekiyor. Şimdi baktığımızda eksi 5'in eksi 2. kuvveti. Eksi 2 zaten çift sayı. Bu olabilir. Bu olabilir. Şimdi baktığımızda 0 olabilir mi acaba? Evet. Şimdi 0 yazdığımızda eksi 5'in 0. kuvveti nedir? Artı 1'e eşittir. Bu da olabilir. 0 da çift sayı zaten. 2 olabilir mi? Evet, 2 olabilir. Eksi 5'in karesi artı 25'tir. 2 de olabilir ama eksi 1 olamaz. Çünkü eksi 5'in eksi 1. kuvveti. Bunu ters çevir anlamına geliyor bu sadece. Eksi 1. kuvveti ters çevirirsek eksi 1 bölü 5'tir. O yüzden eksi 1 olamaz. Bu negatif bir sayı, sıfırdan büyük değil. Evet arkadaşlar, 5'in a'nıncı kuvveti 0,1000'de 8. Binde 8. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Binde 8. Nedir? 8'le sadeleştirirsek 1 bölü 125'tir. Peki 5 üzeri a 1 bölü 125'e eşit ise 125'e eşit ise 5'in eksi 3. kuvveti ancak 1 bölü 125'tir. A o yüzden kaça eşittir? Eksi 3'e.